Xan Irelia çocukluğundan beri insan vücudunun hareketlerini ve zarafetini büyüleyici bulurdu. Büyükannesi ona yaşadıkları bölgenin geleneksel ipek şal danslarını öğretmişti. Irelia bu dansların iddia edildiği gibi Ionia ruhuna mistik bağları olduğundan şüphe etse de dans etmeyi gerçekten çok seviyordu. Bu sanatta ustalaşmayı kafasına koyarak evden ayrılıp Ionia'nın en saygıdeğer dansçılarından ders almak için Navori'deki Placidium'a gitti. Irelia'nın halkı barışçıl bir halktı ve komşularıyla uyum içinde yaşamaya çalışırdı. Ama ufukta yabancı işgalcilere ait gemilerin göründüğü söylentileri Placidium'dakilerin çoğunu huzursuz etmeye yetmişti. Irelia döndüğünde köyünü işgal altında buldu. Uzaklardaki Noxus ülkesinden gelme çelik miğferli askerler, silahsız sivilleri sokaklarda mızraklarının saplarıyla itekleye itekleye yürütüyorlardı. Noxuslu Amiral Dukal, Xan ailesinin evine el koyup oraya subaylarını yerleştirmişti. Irelia'nın kardeşleri ve babası Lito buna karşı çıkmış olacaklar ki tüm ailesi şimdi bahçeye kazılmış, başında hiçbir işaret olmayan mezarlarda yatıyordu. Kederden mahvolan genç kız, Dukal'ın adamlarının evdeki kıymetli eşyaları alıp götürmekte olduğunu gördü. Yağmalananlar arasında Xan ailesinin simgesi olan metalden yapılma büyük bir arma da vardı. Irelia koşarak gitti ve armayı Noxusluların elinden çekip aldı. Amiral kızı bizzat yere itti. Savaşçılarına da önce bu zıpçıkta çocuğa bir mezar kazmalarını emredip sonra armayı ağır bir metal balyozla parçalattı. Askerler çevresini sararken Irelia bakışlarını kaçırıp kırılmış Xan armasının yerde duran parçalarına baktı. Ruhunun derinliklerinden garip bir ritim yükselmekte olduğunu hissetti. Metal parçaları kımıldanıp dönmeye başladı. Görünürde kendi kendine hareket ediyorlardı. Irelia, kadim dansların dingin mutluluğunu yeniden hissetti. Kolunun tek bir savruluşuyla armanın sivri parçalarını havalandırıp uçurdu. Parçalar iki Noxusluyu bıçak gibi delip geçti. Dukal'la subayları hayret içinde dona kalmışken Irelia armanın parçalarını toplayıp köyden kaçtı. Köyün ilerisindeki sessiz ormanlarda ailesinin yasını tuttu ve büyükannesinin kendisine öğrettiklerini hatırladı. Öğrendiği tekniklerin geleneksel danslardan çok öte olduğunu fark etmişti. Bu hareketler daha yüce şeyleri ifade etmeyi sağlayan güçlü yöntemlerdi. Çok geçmeden Noxus işgali ilk diyarın hassas dengelerini zorlar oldu. Hatta söylentilere göre dini lider Karma bile işgalcilere ölümcül büyülerle saldırmak zorunda kalmıştı. Ancak takipçileri artık ebedi sunağa çekilmişti ve daha fazla şiddet kullanılmasını onaylamıyorlardı. Navoriler arasında bu duruma itiraz edenler bir araya gelmeye başladı.
Bir direniş başlıyordu ve Ionia yeniden özgür olana kadar da bitmeyecekti. Irelia bu direnişe katılarak yok olmakta olan kültürlerinin küçük de olsa bir kısmını koruyabilmek için orman kamplarında onlar için danslarını sergiledi. Kendini yine Placidium'da bulduğunda 14 yaşında ya var ya yoktu. Dahil olduğu direnişçiler, manastırı ve onun ehlileştirilmemiş kutsal bahçelerini korumaya yemin etmiş olan milislere katılmıştı. Ancak Noxus bu mekanın ne kadar önemli bir şeyi temsil ettiğini çok iyi biliyordu. Ordunun en kurnaz generallerinden biri olan Jericho Swain, Placidium'u ele geçirip savunucularını rehin aldı. Onları kurtarmaya gelecek olanları bu şekilde tuzağına çekebileceğini umuyordu. Irelia da tam bu anda alnına yazılmış olanı yapmak için ortaya çıktı. O güne kadar kendisini engelleyen tüm bağlardan kurtuldu. Ustası olduğu kadim bıçak dansının tüm potansiyelini ortaya koyan, zarif olduğu kadar amansız bir saldırı gerçekleştirdi. Swain'in gediklilerinden bir düzinesi oracıkta can verdi. Esirleri kurtulup Irelia'ya katılınca Noxus safları kargaşaya boğuldu. Sonunda Irelia, generalin bizzat kendisini alt etti. Bu boyun eğmez genç kızın Swain'in kopuk kolunu havaya kaldırdığı an savaşın dönüm noktası oldu. Büyük Navori direnişinde elde edilen zafer sayesinde tüm Ionialılar Xan Irelia adını duydu ve ona liderleri gözüyle bakmaya başladılar. Irelia istemeye istemeye de olsa direnişi zorluklarla dolu 3 yıl boyunca yönetti ve sonunda Dalu Körfezi'nde zafere ulaştı. Bu savaşta artık yenilmiş olan Amiral Dukal'ı sonunda kıstırdı ve yıllardır almak istediği intikamı aldı. Savaş epeydir bitmiş olsa da Ionia'yı kalıcı olarak değiştirdi. İlk diyar artık bölünmüş durumda. Rakip hizipler birbirleriyle neredeyse Noxuslularla savaştıkları kadar acımasız bir şekilde savaşıyorlar. Çoğu bir çözüm bulması için Irelia'ya güveniyor. Fakat böyle bir güce sahip olmayı çoğu kişi gözünü bile kırpmadan kucaklayacak olsa da Irelia'nın içi pek rahat değil. Aslında yegane isteği tek başına dans edebilmek.